Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Kısa bir aralıktan sonra yeniden beraber olmanın keyfini yaşıyorum açıkçası.
Aynı şekilde bu arada geçmiş olsun.
Hani dünyada böyle gök taşının çarparak yere indirdiği nadir. <laughs> Aa, çok keyifli bir yayın olacak. Semih davranış bozukluğundan rehabilitasyon kampında galiba, değil mi? <laughs>
Jet ski ile kaybolduğu da iddia ediliyor.
Çok ciddi iddialar var. Çok ciddi iddialar var.
Başlarken isterseniz Atilla Bey sponsorlarımıza teşekkür ederek başlayalım. Programımız içerisinde sponsorlarımız Amazon nokta com nokta tr ki Türkiye'de kitap severlerin en çok sevdiği, en çok tavsiye ettiği e-ticaret sitesi ve Info Yatırım'a parantez açacağız, hizmetlerini tanıtacağız. Sponsorlarımıza teşekkür ediyorum.
Ben de ve gerçekten gurur duyuyorum yani böyle güçlü bir e, kadro ile birlikte yola çıktığımız için.
Atilla Bey isterseniz başlayalım. Piyasalara uzanalım isterseniz.
Piyasalar o zaman.
Piyasalarda neler oluyor? Biz reel ekonomiyi, vatandaşın hissettiği zorlukları konuştuk. Ama bir de işin piyasa tarafı var. Siz genel itibariyle ekonomideki zorluklar için, e, siyasetteki gelişmeler için negatif bir beklentiniz vardı. Ama piyasalar için daha pozitiftiniz.
Bu kendi diyalektiğimdeki çelişki eminim herkesi rahatsız ediyordur.
Piyasada ne oluyor?
Doğrudur da. Ama ben doğrusunu yaptığımı düşünüyorum. Yani e, dünyanın her yerinde siyasetin çok karmaşık olduğunu görüyoruz. Mesela Çin hakkında bir sürü video seyrediyorum. Belki Xi Jinping'i istifaya zorlayacaklar. Ya da Amerika'da işte Trump'ın her gün yaptığı saçmalıklar, e, Putin'in içinde bulunduğu durum. E, bunların piyasalara yansıması her zaman birebir olmuyor. Yani aradaki korelasyon, bağlantı yüzde yüz olmuyor. Dolayısıyla gerek ekonomi, gerekse siyaset konusunda karamsar olmama rağmen piyasalar konusunda iyimserim. Veriler beni destekliyor ama istediğim kadar güçlü değil. Bence her şeyin temelinde olan dövizden başlayalım. Şimdi şunu da izleyiciler hatırlatmakta fayda var. Merkez Bankası'nın rezerv birikimi, döviz satın alması, döviz birikiminin artması Türk lirasının değeri açısından kıymetlidir ve bunu iki şekilde takip edebiliriz. Bir, her perşembe T C M B ve B D D K'nın yayınladığı bir hafta öncesine ait veriler var. Ondan daha önemlisi T C M B'nin günlük yayınladığı bilançoları var. Bu çok kaba ve dar bir kapsamda ama oradan daha iyi fikir edinebiliyoruz. Gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası'nın rezervleri, mesela bunu B D D K verilerinde görmüyoruz. Orada rezervler düşmüş gibi gözüküyor. E, haftanın, bu haftanın ilk dört günde üç buçuk milyar dolar daha arttı.
İki şey gerçekleşiyor. Bir, yavaş yavaş da olsa yabancı geliyor. İkincisi, yerleşikler hakikaten çok sıkıldılar artık dövizde beklemekten. E, döviz krizi hikayelerini pek inandırıcı bulmuyorlar. Ki bu B D D K verisine göre geçen hafta bir nokta sekiz milyar dolar kur etkisinden arındırılmış olarak döviz mevduatları düştü. Dolayısıyla her şey benim kafamdaki senaryoya göre gerçekleşiyor ama tatmin olmuş değilim. Bana sorsan artık Ağustos'un başına geldik. Merkez Bankası rezervlerinin iki yüz milyar dolar aşması lazım. Ve Türkiye'ye sıcak paranın akması lazım. Bunlar gerçekleşmedi. Bence bunun nedenleri insanların veyahut da yatırımcıların kafalarında siyasi risklerle ekonomik riskleri ayıramamaları değil. Yani benim tanıdığım yabancı yatırımcılar da aklı başındaki herkes aynı şeyi düşünüyor. Yani Türkiye'de siyasette bir şeyler oluyor abi, yani iyi veya kötü. Prim yaptırmaz. Türkiye'nin bir hikayesi yok. Aslında hikayesi olmaması çok güzel. Yani işte Trump bütün ülkelere yüzde on beş gümrük vergisi koydurdu. Biz en düşük listede yer alıyoruz. İsrail ile Türkiye aynı vergi diliminde. E bu güzel bir şey. Yani değil mi? Hani Hindistan değiliz, Çin değiliz. Rusya yarın ne yapacak belli değil. Buna rağmen gelişmekte olan ülkelerdeki ve gelişmekte olan ülkelerdeki fonlara da bir miktar para giriyor. Türkiye payını alamıyor. Yerleşikler yavaş yavaş anlamaya başladılar. Dövizden çıkacaklar. Çaresi yok yani. Ve ben de açıkçası yani yatırım tavsiyesi vermiyorum ama dövizle ilgili değil. Yani Merkez Bankası'nın arzu ettiği ölçüde artacak. Bu da dolar T L'nin her ay yüzde bir ile bir buçuk arasında değer kazanması demek. Eğer euro dolara karşı değer kazanırsa Türk lirası euroya karşı değer kaybedecek. Dolayısıyla eğer döviz tutmak istiyorsanız euroyu tercih etmenizi e, düşünürüm açıkçası. Ama ikisi de nereden bakarsanız bakalım. İşte bu stopajlar arttı, şudur budur. Ya kardeşim bütün bunları bir kenara koyalım. T L mevduat ya da mevduat türü ürünler ayda yüzde üç, üç buçuk net getiri sağlıyor. Dövizde bunu yıllık olarak bile elde edemezsin.
Borsaya gelmeden derseniz info yatırıma değinelim.
Evet. Yine otuz beşinci yılında sevgili kardeşlerim, ben de eski günlerimde bir borsa şirketinde araştırma görevlisi olarak çalışıyordum. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Info ile tanışırım. Tabii ki o zamandan beri hem çalışanları hem belki de patronajı değişti ama çok saygı duyduğum ve takdir ettiğim bir kurumdur. Artık yavaş yavaş bütün dünya sanala kayıyor ve Infox da Info'nun sanal çevrim içi şubesi. Infox her gün kendini yeniliyor. Artık A B D borsalarında da işlem yapıyorsunuz. Özellikle üstelik, özellikle veya üstelik pre-market yani spot piyasa açılmadan ve post-market. Amerika'da bu imkanı sağlıyorlar yatırımcılara. Orada da işlemlere katılabiliyorsunuz. Benim için en önemli özellik, samimi olarak söylüyorum.
Ücretsiz canlı veri, temel ve teknik analiz. Ben iş, işlem yapan bir insan değilim. Ama bilmek istiyorum. Bilmek isteyenler için de temel ve teknik analiz çok önemli. Bunlara ücretsiz erişebilmeniz de çok önemli bir özellik.
Atilla Bey, bu arada İnfo Yatırım'ın yeni de bir kampanyası var. İsterseniz ona da değinelim. A B D borsalarında işlem yapanlara infox uygulamasındaki sanal kart olan infox karta harcama bakiyesi veriyorlar. Kazananlar bu bakiyeleri tüm alışverişlerinde diledikleri gibi kullanabiliyorlar.
Ayrıca infox Card'ın anlaşmalı firmalarda verdiği cashback'leri de düşününce çok avantajlı oluyor. Yani infox Card'la anlaşmalı firmadan alışveriş yapıyorsun, sana harcadığının belli bir tutarını iade ediyor. Gerçekten bu artık sponsor promosyonuna mı giriyor yoksa bir tarih hikayesine mi? Abi ben bin dokuz yüz doksan yılında borsaya girdim. Yani Ekim ayında ilk işimde başladım Türkiye'de. yüzde iki idi komisyon ya. Şu anda üstüne para veriyorlar. Infox'un pek çok özelliği var. Bir, sitesine girip en azından sunduğu hizmetlere ve hizmetlerin kalitesine ve derinliğine bakmalarını rica ediyorum değerli izleyicilerimizden.
İnfo Yatırım'a çok teşekkür ediyoruz.
Minnettarız.
İsterseniz buradan Borsa İstanbul'da devam edelim.
Ya daha çıkar. Borsa da bu hikayesizlikten çok etkileniyor. Bir de bunu ispat edemem. Elimde delil yok ama işte bu sahte diploma skandalı, orman yangınları vesaire bahsettik ya. Yani borsa bir ruh hali yansıtıcısıdır. İnsanların ruh hali iyi değil. Yani iyi olsaydı işte kar tahminlerine falan bakmadan daha fazla alım yapabilirlerdi. Borsada yerlilerin bu piyasayı daha yukarı sürükleyecek halleri yok. Zaten gelmezler. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi yani ayda sen T L'de yüzde üç kazanırken hakikaten çok iyi bir hisse senedi seçme yeteneğine sahip olmalısın ki bunun üstünde getiri sağlayabileceksin. O yüzden yabancı katılımının artması gerekir. Ağustos ayında olmaz. Herkes tatilde. Eylül ve Ekim'de olabilir. İşte orada siyasi gelişmelere bayağı bir odaklanacağız. Yani şahsi beklentim, bu konuda hiç bilgim yok. Ben Trump'ın Sayın Erdoğan'ı Beyaz Saray'a davet edeceği düşüncesindeyim. Açıkçası tüm bu tarife savaşlarında Türkiye'nin en karlı çıkan ülkelerden biri olacağı düşüncesindeyim. Hatta biraz fazla iyimser kaçabilir ama Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin de düzeleceği düşüncesindeyim. Yine sabahtan beri video seyrediyorum. Bu işte komisyonun adını ben de unuttum artık. Barış, Kardeşlik vesaire neyse komisyonu. Küçümsediğimden değil, hatırlamadığım için. İnsanlar dalga geçiyorlar ya da küçümsüyorlar. Ya arkadaşlar, demokrasilerde komisyon kurmadan, bütün partiler katılıp fikirlerini beyan etmeden nasıl iş yapabilirsin ki? Çok güzel bir şey. İnşallah terörsüz Türkiye zaten az çok eriştik. İnşallah insanımız bir daha terör belasını yaşamayacak. Ama onun da ötesinde Sayın Bahçeli'nin öngördüğü gibi bütün Kürt kardeşlerimizle mutlu ve birlikte yaşamak, bu çok büyük bir getiri sağlar. Bu inan bana yani P K K Tamamen silahsızlansın. İşte Suriye Kürtleri, P Y D, Y P G hala orada sorunlar var. Onlar merkezi orduya ve merkezi yönetimine gönüllü olarak katılsınlar. Kredi derecelendirme kuruluşları raporlarında bunlardan bahsedecek. Bir not arttırma sebebi dahi olabilir. Ama kısa vadede şahsen iki türlü yatırımcı vardır. Bir değer yatırımcısı, yani ucuz bulduğunu alır, kelepirci. İkincisi de büyüme hikayelerini tercih eder. Türkiye'de ikisi de yok ki kardeşim. Yani tamam, diğer gelişmekte olan ülkelere göre ucuzuz. Eyvallah ama yani her ucuz şey de illaki değer arttıracak anlamına gelmiyor. Seksi olan işte yapay zekaydı, şuydu, buydu. Bütün bunlarda çok ciddi büyüme hikayesi gösterecek. Şu anda KOBİ seviyesinde olup veyahut da işte orta ölçekli şirket seviyesinde olup bir yukarıya atlayabilecek şirket yok. Amerika'da mesela insanlar neyi satın alıyor? Ya kardeşim bu sene işte o muhteşem yedili dediğimiz şirketlerin toplam yatırım taahhüdü, yani işlerini geliştirmek için dört yüz milyar dolar abi. Şimdi ben bunu alırım yani bir büyüme hikayesini satın alacak olsam bunu alırım. Türkiye'de böyle bir hikaye yok. O yüzden çok ağır aksak gidecek ama çok özetle söyleyeyim. Kimse bu sene dövizden para kazanmayı planlamasın, öyle bir şey olmayacak.
Peki bir de altını sorayım size. Uzunca bir süre hızlı bir yükseliş gösterdi. Ondan sonra daha yatay bir seyir içerisine girmişti. Tabii jeopolitik risklerle beraber de değerlendirdik uzunca bir süre. Bundan sonrası için ne olur? Vatan, yatırımcı, vatandaş nasıl bakmalı altına? Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya yine seyrediyorum YouTube'da meslektaşlarım, işte altın, altın, altın. Katılmıyorum açıkçası. Yani altında bir tek hikaye kaldı. O da Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri. Ama Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indireceği mesela son istihdam verisinden açıkça görülüyordu. Vadeli işlem piyasaları Eylül'deki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz indirimine yüzde doksan dört olasılık sağlıyor. E altın yine kıpırdamadı. Peki nasıl kıpırdayacak? Kıpırdamayacak bence. Bence kıpırdamayacak. Tabii ki çok büyük siyasi şokları bir kenara bırakıyorum. Yani altın şu anda işte üç bin dört yüz dolar ons civarında diyelim. üç bin beş yüze çıkar ama dört bine çıkmaz. Çok da gerilemez. üç bin iki yüze geriler belki ama çok da fazla para kaybettirmez. İnsanlar artık başka yerlere bakıyorlar. Altın hikayesi geçti. Yani portföyünüzde hemen her zaman bir miktar altın bulundurun. Ee, Türkiye'de en güvenli yatırım araçlarından biri. Ama prim yapmak için ya da diğer menkul kıymet e, hareketleriyle karşılaştırdığımızda altını tavsiye etmiyorum. Açıkçası çok utanarak söylememe rağmen kriptoda yani bence daha Bitcoin o gerekli hareketi yapmadı. Orada yüz on altı binde en son baktığımda onun iki yüzlere doğru hareket edeceği düşüncesindeyim.
Hangi vadede bekliyorsunuz bunu?
Yıl sonuna kadar.
Yıl sonuna kadar.
Evet, evet. Abartılı geliyor ama yani bu konularda ben mesela Türkiye ekonomisi hakkında başkalarının ne söylediğini dinlemeden kendim bir fikre varabilirim. Bitcoin konusunda öyle değilim.
Başkalarını güvendiğim referans kaynaklarına bakarak konuşmak zorundayım. Ve benim güvendiğim referans kaynaklarında iki yüz bin çok e, sık bir şekilde artık dile getiriliyor. Trump sağ olsun. Trump ailesinin kripto varlığı iki milyar dolar aştı. Başka bir şey <laughs> söylemeye gerek var mı? Ya böyle bir şey tabii ki Türkiye'de olmaz. Sayın Erdoğan bugün gidip borsada hisse senedi alsa borsa uçmaz mı abi ya? Adam bunu açık açık yapıyor. Kimsenin de umurunda değil. Müsaadenle Amazon nokta com nokta tr.
Tabii ki.
Müsaade eder misin?
Tabii ki her zaman.
Çünkü yani böyle heyecanla elimde duramıyorum. Ya hakikaten yani Amazon nokta com nokta tr e, kitap konusunda Türkiye'de en çok beğenilen ankete göre e-ticaret sitesi. Çok çabuk, eksiksiz teslimat, çok geniş bir yelpazede ürün kataloğu. Bugün tanıtmak istediğim kitap, ya hepimizin hayatında böyle kitaplar vardır. Okurken birden böyle beyinde ampuller yanar. Ampul derken aman yanlış anlaşılmasın. Ben de bugün Jared Diamond'ın bir dakika, Tüfek, Mikrop ve Çelik kitabını tanıtmak istiyorum. Bu Amazon nokta com nokta tr'deki baskı değil. Çünkü ben bunu on yıl önce aldım. Ee, gerçekten hayatımı değiştiren kitaplardan biridir. Sebebi de şu. Çoğumuza gayet doğal gelen bir soruyu soruyor. Ya niye Avrupalılar Amerika'yı işgal etti de Kızılderililer ya da işte oradaki yerel halk Avrupa'yı işgal etmedi? Cevaplarını veriyor. Sebebi şu. Bir, Avrupalıların tüfeği ve çeliği keşfetmiş olması. Amerikalılar niye bunu yapmadılar? İhtiyaçları yoktu. Çünkü o kadar büyük bir rekabet yoktu. Avrupa'ya baktığında, yani Avrupa coğrafyası, Rusya'yı dışlıyorum, dört beş milyon kilometre kare bir yer. elli tane millet var. Hepsi birbiriyle kavgalı. Ve tarihin en eski çağlarından biri savaşmışlar. Dolayısıyla sürekli bir göç isteği var. Daha boş topraklara gitmek için. Amerikalılarda bu yok. İkincisi abi, yani bazı hikayeleri okuyoruz ve e, <laughs> çok kafamızda yer etmiyor ama kimdi o işte İspanyol konkistador gitti bütün Aztek İmparatorluğunu. Abi beş yüz tane adamı vardı ya. O kadar. Neden? O yıkmadı çünkü. Mikrop yıktı. Amerikalıların, yani oradaki yerel halkın, yerlilerin Avrupa'dakiler gibi mikroplara dayanıklılığı yoktu. Hatırlayalım, Avrupa kara vebayı geride bıraktı ve buna benzer yüzlerce ufak salgını. Hayatta kalanlar bütün bu mikroplara karşı bağışıklıydılar. Yani çok değişik kaynaklardan arıyorum ama Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayalım. Mezoamerika, Latin Amerika. Avrupalılar geldikten sonra ilk yüzyılda nüfusunun yüzde seksenini kaybetti. Geriye savaşacak bir şey kalmamıştı zaten. İşte bütün bunlar bir kez daha gösteriyorum. Hakikaten Jared Diamond tabii ki bu eski ve en çok bence beğenilen kitabı. Bir dizi kitabı daha var. Oradaki tezlerine tam katılmıyorum. Ama yine de bence ufuk açmak anlamında çok önemli. Amazon nokta com nokta tr'ye bir kez daha teşekkür ediyorum bize fırsatı veren.
Bunun güncel baskılarını Amazon nokta com nokta tr'den satın alabiliyoruz.
Evet. Kesinlikle var. Bundan eminim.
Türkiye'de kitap severlerin en sevdiği ve en çok tavsiye ettiği e-ticaret sitesi Amazon nokta com nokta tr'ye tekrar teşekkür ederim. İsterseniz devam edelim. Atilla Bey, sizle program yapmadığımız bir hafta on günlük süreçte Türkiye olarak yeni bir skandalla sarsıldık. Diploma skandalı. Siz takip ettiniz mi?
Evet, yani bu sahte diploma aslında sahte belge skandalı demek lazım. Türkiye'de liyakat sisteminin beline vurulan son darbe. Bundan sonra bu sistemin toparlanması çok güç. Bunu ekonomiye bağlayacağım çünkü kanalın adı Mesele Ekonomi. Ee, ya serbest piyasa ekonomisi diyoruz değil mi? Ne, nedir arkasında ne var? Yani serbest piyasa ekonomisinin en temel öğelerinden biri bir bireyin çalıştığı kadar bir ödül alması. Veyahut da işte bir futbol yıldızısınız, ne bileyim işte sahne sanatçısınız. Toplum sizin hizmetlerinizi talep ediyor. Daha yüksek ücret e, charge edersiniz. Şimdi sizin belgeleriniz sahte olunca bu sistem çalışmıyor. Şöyle bir bakalım bu konuya geçmişine. Bir, bu sene olanları sadece L G S sınavları. Kaç yüz bin gencin emeği haram oldu. K P S S zaten yani e, şey mülakat sistemi yüzünden çalışmıyor. Şimdi artık insanların üniversiteye gitmeden belge aldığını da görüyoruz. Peki o zaman şunu soralım kendimize. Herhangi bir birey niye çalışsın ki? Çünkü karşılığında hiçbir ödül alamayacak. Hiçbir yeteneği olmayan ya da parası olduğu için belge alan insanlar sizin önünüze geçiyor. Serbest piyasa düzeni diye bir şey kalmadı kardeşim. Yani benim yükselme şansımı elimden aldı devlet. Ve bu e, ekonomi tarafına biraz daha sıkı değinmeden önce öyle dört yüz, beş yüz, binle sınırlı bir şey değil. Suç örgütleri sürümden kazanır. Kimse beş kişiye torbacılık yaparak zengin olmadı. Allah göstermesin yani bunu överek söylemiyorum ama ne kadar geniş bir dağıtım ağı kurarsanız o kadar daha çok şey yaparsınız, ciro yaparsınız. Türkiye'deki diplomaların yüzde kaçı sahte? Türkiye'deki belgelerin yüzde kaçı sahte? Bundan sonra ben bir işveren olsam nasıl ayıracağım bunları birbirinden? Türkiye'de özel değil. Bütün Balkanlara yayılmış şebekeden konuşuyoruz.
Bu sebeplerden dolayı Türkiye'nin üretim yapması çok zor kardeşim. Neden? Çünkü bir, üretecek insanı bulamıyorsunuz. İkincisi, insanlar üretmek istemiyor. Çünkü karşılığını alamayacaklar. Sahte bir yerden diploma almış bir insan sizin önünüze geçecek. Sizin yerinize o işi kapacak. Yalan yanlış bir şeyler yapacak. Ve patron da diyecek ki ya bu iş olmuyor demek ki, zorlamayalım. Yani bitiş düdüğü. Yani güncel verilere baktığımızda Türkiye üretemiyor. Bunun arkasında iş dünyası rahatlıkla kendini ifade edemediği için işte döviz politikası, e, faiz politikası gibi nedenler gösteriliyor. Ama bence asıl nedeni bu. Sistemin yozlaşması e, ve insanların liyakatlerini hak ettiği yere getirilemesi. Şimdi biraz güncele dönelim. Yani bu arada yani biraz önce bahsettiğim sorunların bu ayki veriyi etkilediğini söyleyecek kadar da salak değil. Ama bahsettiğim verilerden, üç veriden iki tanesi uzun vadeli ve kalıcı bir stagflasyon döngüsüne girdiğimizi gösteriyor. Biz ekonomistler ekonomiyi aylık olarak P M I verilerinden takip ederiz. İşte tedarik yöneticileri, anketleri. Başkaları da var ama herkesin en çok kullandığını söylüyorum. Türkiye'de imalat sanayine dair e, P M I verisi kırk altının da altına indi. Yani ellinin üstündeki veriler iş dünyasının geleceğe olumlu baktığını ve daha fazla üretmek niyetinde olduğunu gösteriyor. kırk altı gerçekten çok kötü. Ha, bu imalat sanayi. Diyebiliriz ki belki ihracat koşulları müsait değil ondan. Ben daha çok ve meslektaşlarım arasında herhalde benim gibi düşünen çok az insan var. E, MÜSİAD'ın himayesinde düzenlenen SAMEX, Bileşik P M I'ye bakıyorum. Çünkü o hizmetleri de kapsıyor. O da kırk altının altında. Ve I S O P M I, yani I S O S V P Global P M I, Covid krizinden bu yana en düşük seviyesinde. Ve bir türlü düzelmiyor. SAMEX son yıl başında ilk çeyrekte biraz ellinin üstüne çıktı, sonra aşağı geldi. Yani üretemediğimiz konusunda bence kimsenin e, aykırı bir fikir ortaya koymasına neden yok. Tüketici tarafına baktığımızda veriler o kadar, o kadar çok veri yok elimizde ama yine sık güncellenen veri olarak Bloomberg H T'nin eski C N B C'den devraldığı e, tüketici güven endeksi var. Temmuz sonunda aylık bazda dokuz puan düşmüş. Şimdi bu anketlerde yani bir puan, iki puan, üç puan oynar. Bunlara bir hareket olarak bakmamak lazım. dokuz puan çok önemli. Ve bütün alt kırılımlar da düşüş göstermiş. Yani sonunda bunu hep söylüyoruz zaten. Hiçbir zaman da gerçekleşmedi ama tüketicinin nefesi tükendi galiba. Yeni vergi söylemleri, işte yok tapu harcıdır, şudur budur, bahsettiğim skandallar.
Bunun ötesinde de TÜİK'in bize naklettiğinden çok daha yüksek bir enflasyonun sürekli olarak harcanabilir geliri daraltması sonucunda tüketici de yavaş yavaş piyasadan çekilmeye başladı.
Burada özellikle herhalde vatandaşın hissettiği enflasyon, vatandaşı ilgilen, ilgilendiren ürünlerdeki enflasyonu konuşmamız lazım herhalde, değil mi?
Evet. Elimizde çok değişik anketler var. Artık özel sektörde anketler yapıyor. ENAG zaten gayet meşhur oldu. Bunların hepsi e, enflasyonun e, ölçülenden çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi tüketici açısından çok daha başka bir sorun var. E, gıda, kira. Daha doğalgaz devreye girmedi. Yani TÜİK'in verisine göre dört Ağustos'ta Temmuz verisi yayınlandı. İşlenmiş gıda fiyatları artmamış. Yani kusura bakma, hani buna itiraz etmek için <laughs> ekonomist olmanın da şeyi yok.
Yaşamak yeter.
Yaşamak yeter yani. Her pazara çıktığımızda file boş dönüyoruz artık. Bu yüzden de zaten Türkiye bu bahsettiğim stagflasyon döngüsünden çıkamıyor. İnsanlar inanmıyor enflasyonun düşeceğine. Kış aylarında daha da kötüye gidecek. Eğer petrol fiyatlarında ciddi bir gerileme görmezsek, işte geçen ay yapılan doğalgaz, elektrik de muhtemelen eklenecek. Bu zamların da tüketiciyi ne kadar hırpaladığını dördüncü çeyrekte göreceğiz.
Önümüzdeki kış aylarında alım gücü açısından daha da sıkıntılı bir dönem olabilir.
Olabilir değil, olacak. O konuda gayet eminim.
Olacak.
Ara zamlar da yapılmadı. Kamu işçileriyle yapılan, top, yapılmak üzere olan toplu sözleşme hariç. Yani taksimetre gibi her gün enflasyon saati çalışıp sizin gelirinizin bir kısmını çalıyor. Ve bunun üstüne ekleme yapılmıyor gelirinizin. Şu anda yaz aylarındayız. Yani gıda enflasyonu bence sıfıra inmedi ama tabii kışa göre daha iyi. Sonbahar kış aylarına geldiğimizde insanların hakikaten çok büyük çile çektiğini göreceğiz. Bundan, bundan kaçınmak yok yani.
Peki Atilla Bey, kaparken zaten bir süredir tutuklu bulunan gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına erişim engeli getirildi dün.
Abi yani işte şeyde, sosyal medyada aktif bir insanım. Artık protesto etmekten inan parmaklarım yıpranmaya başladı. Yani niye bunu yapıyorlar? Bir sonuç elde edemeyecekler. Bunu çok iyi biliyorlar. Yani o kanalı engelliyorsun, başka bir yerde başka bir kanal açıklayacak. Sosyal medyayı engellemenin yolu yok. İnternete bağlı bir hayatı engellemenin yolu yok. Bunlar tamamen e, bilinçsiz otoriterlik dediğimiz sorundan kaynaklanıyor ve sahte diplomayla da bağlantılı aslında. Yani belki bilmiyorum, bu bildiğimden değil ama şöyle senaryo kuruyorum. Yani saray dedi ki ya muhalif kaynakları susturun. Şu anda çok zor bir süreçten geçiyoruz. İşte bu barış süreci. Bu süre içinde muhalefet konuşmasın. <laughs> İyi de kardeşim yani Bu Fatih Altaylı'yı yasaklamakla olmuyor ki. Şimdi sırada kim var yani? Tele bir, T V, T V'yi de kapatacaklar galiba. İyi ama ne değişti? Yani neyin değişmediği, hiçbir şeyin değişmediğini şuradan anlıyorum. İsteyenler açıp anketlere baksınlar. A K P yine dört puan geride. Erdoğan on puan geride. Halk hala çözüm sürecine inanmıyor. Demek ki hiçbir şey elde edemediniz. Ve çok tabii ki en büyük dram da insanların özgürlüğünün ellerinden alınması. Yani Fatih Altaylı eline silah almış terörist değil ki ya. Niye bu insanı tutuklu yargılıyorsunuz? Valla yani burada hakikaten bu yayınlarda en sevmediğim şeyi yapıyorum. Göğsümü bağrımı döverek yakınıyorum. Çünkü yapabileceğim başka bir şey yok. Hiçbirini kabul etmiyorum. Ve hepsinin aynı zamanda kendi hayat perspektifim veyahut da e, öznel hedeflerimi saray açısından görsem dahi bütün bu yapılanların çok anlamsız olduğunu düşünüyorum.
Maalesef öyle. Atilla Bey, isterseniz bu haftalık burada noktayı koyalım. Önümüzdeki programlarda tekrar bir arada olacağız. Çok teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun size de.
Çok sağ olun. Bu arada eğer yani Yunan adalarına falan giderseniz bir jet ski
Yolda bulursanız mutlaka getirin diyoruz.